Şimdi ama burada çok üzülüyorum. Belediye başkanı apaçık ben söylüyorum yalan söylüyor. Bir defa ee, haberim fetvada haberim yok diyor. Neredesiniz yok siz? Nerede yaşıyorsunuz? Bu fetvada nasıl haberiniz yok? Uy, uyusanız da haberiniz olurdu. İnsanlar Hayır, ölüyor, ya. öldürülüyor bu yüzden. Ben, i̇kincisi, ikinci orada ben ee, şey oradaki bahaya, belediye encümen şey, e, şey, üyesi halka seslenmiş. Bana bağırıyordu, bana gebersin, öldürün, kafiri diye bağırıyordu. Hiç. Nasıl olur bu, nasıl ya, bu yalanı yani sizin kamuoyunun önünde siz söyleyebiliyorsunuz? Yani. Sonra başka nasıl önemli bir bu? Sivas sizin olayı... Sizinle bir fetvadan haberim yok ama şeytan ayetleri yazarını ya diyorsanız... Ya. Sivas, sivas, Sivas olayı... Herkesin önünde, kamuoyunun önünde yalan söylüyorsunuz. Yani sivas şimdi olayı... Şimdi yalan atıma önemli sivas değil. değil. Daha söylemem, önemli bir da şey da söyleyeceğim. Burada Türk halkı bizi seyrediyor, izliyor, görüyor. Şimdi efendim, olay bunlar değil. Daha önemlisi, bu açı böyle büyüyor. Ta işte haç seferi ondan başladı, e, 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 İmam Hatip okullarından başladı, bu okuldan çıkanlar devletin içine girdi. Devletin 70'sinden fazlası bunların içerisinde. Yargıç bunlardan oldu, e, avukat bunlardan oldu, hekim bunlardan oldu, mühendis bunlardan oldu, belediye başkanı bunlardan oldu, şimdi onlar karşımızda. Bu böyle burada kalmayacak. U uğraşıyorlar şimdi. Ne uğraşıyorlar? Görüyoruz ki orduyu ele geçiriyor, buraya geldi. Demokrasi de halkın isteğidir, bunun istediği yere getiriyorlar. Bu yolla olmazsa idare geçemezlerse orduya girmek. Bütün askeri okullara her sene 500 bin, 2000 kişi ihraç ediliyor. Şimdi durmadan ıı, ıı, İmam Hatip okullarından çıkanları harbiye sokmak istiyorlar. Yarın büyük çok büyük felaket gelecektir bu Türkiye'nin başına. Bunu söylüyorum ve ve üstelik çarpıtarak düşünceleri beni halkın düşmanlığına maruz bırakmışsın da. Dış etkenlerin etkisiyle ben bunları yazmışım diyor. Asıl dış etkenlerin etkisinde kalan kimler? Asıl Suudi Arabistan'ın, asıl İran'ın etkisinde kalanlar kimler? Ben onlar gibi para alıyor demiyorum. Hiçbir zaman demedi böyle bir şey. Ne alıyorlar bilmiyorum. Ama aldıkları bir şey var. O ma maddi bir şeydir, değildir onu bilmem. Söyleyeceğim budur. Türkiye'nin uyanması gerekir. Aydınların uyanması gerekir. Çok kötüye gidiyor Türkiye. Bu kadar açık sözlü konuşuyorum.